Kocan seni yeğeninle aldatıyor, yakında bebekleri de olacak.
Meral, ne oldu? Kötü bir haber mi?
Ee, Aziz Bey'i arıyorsanız küçük odada.
Evet, Aziz'i bulmam lazım.
İyi. Ezgi de burnunu yaptırmış ama keşke <laughs> yaptırmasaymış diyemedim de kıza bir şey.
Ezgi kim?
Şurada. Pelin'le selfie çekiliyorlar. Bakma hemen.
Zehirli Pelin ya. Mutlak kötülük.
Ya aşk olsun Aysel deme öyle şey kıza. Aa. Aysel. O burada.
Kim?
Ya motorcu çocuk. Hayır burada ne işi var ki?
Bilmem.
Bana bak, senin arkadaşın burada, bu da onun yanına mı geldi?
Arzu gelmedi ama yani. Sen niye taktın bu çocuğa bu kadar?
<laughs> Takmadım tabii ki Aysel. Tabii ki takmadım.
Şşt, baksana. Ezgi'nin burnuyla selfie çekildi. Yarın öbür gün düzelttirirse buna bakar dalga geçeriz.
Ay çok fenasın Pelin, niye böyle şeyler yapıyorsun? Allah Allah.
Evet, bak benim kaderim beni buraya niye getirdiği belli oldu, görüyor musun? Kim bu yakışıklı? Tanıyan var mı yoksa ben gideyim kendim bizzat mı tanışayım, ne yapayım?
Hiç girme öyle şeylere Pelin'ciğim. O çocuk sana gelmez.
Niye? Sevgilisi mi var? <laughs> Ay ne olacak canım, ayırırız. Deli.
Ha Can buradaymış, ben ona bir selam vereyim. Can!
Aleyna.
Ya. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Ben de iyiyim.
Ee, geliyor musun Cuma günü Arnavutköy'e?
Ne oldu?
Cenk geçen seni sordu. İyice sardırdı bu D J'lik olayına. Hı. Muhabbetine de hiç doyum olmuyor ya. Fena bayıyor adamı.
Bir şey içer misiniz efendim?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Pardon.
Tamam, tamam.
Ha selam.
Selam.
Hep karşılaşıp duruyoruz değil mi?
Öyle mi?
Öyle hani benim arabama çarpmıştın motorunla. Bugün de bizim şirketteydin, sabah bir kızla konuşuyordun, ben de oradaydım.
Fark etmedim.
Fark etmedin. Ben de zaten senin bencilliğini fark ettiğim için oldu her şey. Sonuçta o kadar bir sürü süslü laf söyleyeceğini, hiç seni sevmiyorum, istemiyorum deseydin en azından dürüst olurdu, değil mi?
Seni hep kabaca reddettiler yani. Üzüldüm.
Hiç de bile.
Madem benimle flört etmeye çalışıyorsun, başlamadan bitirelim şu işi. Sen de güzel bir son hak ediyorsun.
Ben seninle flört ediyorum. Rüyanda görürsün.
Ha tamam, sevindim. Çünkü ben farklı bir güzelliği, aurası olan kadınlardan hoşlanırım. Sen de ikisi de yok maalesef. Görüşürüz, iyi eğlenceler.
Aysel. Aysel. Bana çirkin dedi. Kim? Kim olacak motorcu çocuk? Çirkin dedi ya bana.
Efendim?
Ben çirkin miyim?
Yani bırak orta uzun vadeli yatırımı. Ben bugün koyduğumu yarın alabiliyor muyum? Artık ona bakıyorum ya.
Doğru.
Öyle değil mi?
Oku şunu.
Ne gösteriyorsun Meral?
Oku şunu.
Beyler müsaadenizi rica edebilir miyim? Necdet'ciğim sen bekle beni. Şu enerji meselesini konuşacağız. Dinçer Bey kusura bakmayın.
Pislik. Çamurunu yiyenlerime kadar sıçrattın mı?
Ne zırvalıyorsun ya?
Oku şunu. Oku.
Kocan seni yeğeninle aldatıyor, yakında bebekleri olacak.
Ne diyor bu? Ne diyor bu? Hı? Adının ucuz kadınlarla anılmasına alıştım. Ama yeğenlerim... Hı? Bir şey söyle. Bir şey söyle.
Aysel'e soracağım. Yüzleştireceğim size. Hangisine asıldın şerefsiz?
Meral, olay çıkarma. Geç şuraya topla kendini.
Şerefsiz. Kızlar yapmaz. Ama sen, sen yaparsın. Sen yaparsın çünkü busun sen. Busun sen. Busun sen.
Meral, akıl hastanesine yatıracağım seni, delirmişsin. Nasıl böyle bir şeye inanırsın sen ya?
Yalan değil mi? Yani olamaz ki böyle bir şey yapamazsın.
Ya bir de soruyorsun. Bir de soruyorsun. Asıl benim olay çıkarmam lazım. Şirketin yıl dönümünde uğraştığım şeye bak. Neymiş yeğenimle ilişkim varmış. Bir daha bunu bana sorarsan topla kendini. Üstüne başına bir çeki düzen ver. O aklındaki pisliği de at. Öyle gel yanıma. Tamam mı? Ben o maili kim attıysa onun canını okuyacağım ama sen bu gece beni utandırmayacaksın. Duydun mu beni? Beni utandırmayacaksın Meral.
Enişte İsmet Beyler gelmiş de Emir Bey seni arıyor.
Tam geliyorum.
Bir şey mi oldu?
Annenin gelememesi falan üzdü. Biraz yalnız kalırsa kendine gelir. Biz çıkalım. Alo. İki tane adam alacaksın yanına. Sana söyleyeceğim adrese gideceksin.
Teyze, iyi misin? Gel bir elini yüzünü yıkayalım istersen hadi.